Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda yeni gelen poligon değişikliklerini inceleyeceğiz. Hikayeyle alakalı ve yeni gelecek olan haritamızla alakalı yeni bilgiler, ipuçları bulunuyor. Aynı zamanda Cypher'ın odasındaki ses mesajı da kaldırıldı. Dolayısıyla Cypher'ı da poligondan kaldırdılar. Bununla birlikte operasyon tahtasında küçük bir değişiklik var. Aynı zamanda da aşağı gelen klasik mesajlarımız bulunuyor. Bunları inceleyeceğiz. Bu arada size sormak istediğim bir şey var. Valorant'ın ünlü Yoru YouTuber'larından ZipTie Twitter'dan bir post attı açıkçası. Çok fazla destek almış zaten, şu an postu karşınızda görüyorsunuz. Demiş ki hani Valorant'ın artık bir şeyler yapması gerekiyor. Oyun gerçekten çok sıkıcı bir hale geldi. Yeni gelen ajan bir hype yaratmıyor. Yeni gelen harita bir hype yaratmıyor. Hani Valorant'ın bir şeyler yapması gerekiyor. Oyunu daha eğlenceli hale getirmesi gerekiyor şeklinde bir tweet atmış. Hatta altına attığı birkaç tweet daha bulunuyor. İsterseniz Twitter'dan gidip bakabilirsiniz. Siz bu tweet'e katılıyor musunuz? Sizce Valorant neler yapmalı? Neler gelirse oyuna sizi daha mutlu eder, daha keyifli bir hale gelir? Bunları yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Benim katıldığım bir tweet olduğu için size de sormak istedim. Bu kısmı geçelim ve incelemelerimize başlayalım. Dediğim gibi operasyon tahtası güncellendi. Harbor'un kolundaki bileziği görüyoruz. Bu bilezikten yararlanarak yeni şehrimizi arayış içerisindelerdi. Önceki ses mesajlarında zaten bunları dinlemiştik. Hindistan'a uzanan bir ip var. Yani konum Hindistan. Tıpkı Pearl haritasında olduğu gibi yeni gelecek olan haritamız yüksek ihtimalle Omega dünyasında geçecek. Çiçeklerin şehrinden bahsetmiştik. Alfa'daki halinin yıkıldığını, kayıp bir şehir olduğunu, harabe haline geldiğinden bahsetmiştik. Fakat Omega'daki hali sağlam duruyordu. Birazdan ses mesajlarını dinlediğiniz zaman da hani anlayacaksınız. İlk etapta düşünce yeni gelecek olan haritanın Hindistan'da bulunacağı yönünde. Hani Harbor'ın da alakası vesaire bir noktada buradan geliyor. Laptop'taki mesaja bakalım. Viper'dan Legion'un izleri başlığında bir mesaj var. Gelen mesaj şu şekilde. Legion ortalıkta daha az görünmeye başladı. Harekete geçiyorlar. Hedefleri kesin bu kayıp şehir. İşlevi belli değil. Makul pek çok teori var. İşleri asıl ilk ışık karıştırıyor. Bölünmeden sonra iki taraftaki alanların nasıl etkileşime geçeceğini kestirmek kolay değil. Gerçi Legion'un da bilme imkanı yok. Kumar oynuyorlar. Bu da beni huzursuz ediyor. Legion'un nasıl bir ekip olduğunu Pearl geldikten sonra öğrenmiştik. İpucuyu da zaten ekranda görüyorsunuz şu an. 6. bölüm sinematiği içerisinde iki dünya arasında bir çatışma göreceğiz gibi duruyor. Ne boyutta olur bunu bilmiyorum ama çok büyük bir şey olacağını zannetmiyorum. Umarım çok heyecanlı bir şey olur. Yine konuyla alakalı ses mesajlarımız var. Ben şimdi mikrofonu kapatayım, size ses mesajlarını dinleteyim.
Brimstone, Astra ve Killjoy ile birlikte analizi tamamladık. Onlarca farklı açıdan baktık ama hep aynı sonuca vardık. Omega'daki çiçeklerin şehri, çoklu evren için bir bağlantı noktası. Ancak Alfa'daki versiyonu yerle bir olmuşken, Legion o bağlantı noktasını etkinleştirirse, şoku emecek bir şey olmadığından sonuçlar dehşet verici olabilir. Ülkemdeki milyonlarca insan yitip gider.
Göze alabileceğim bir senaryo değil. Lejyon'un tetiği çekmesini önleyebilecek bizden başka kimse yok. Yani bir ekip hazırla ve benim adımı da en üste yazmayı unutma.
Brimstone, benim yeğenin cezasını kısaltmışlar. Önümüzdeki ay çıkıyor. Ne oldu bilemiyorum ama yardımın için sağ ol.
Evet, ilk olarak Breach'le olan mesaja baktığımız zaman Breach'in mesajı biraz daha Brimstone'la özel ilişkisini ilgilendiren, hikayeyi böyle yeni haritadan bağımsız olarak ilgilendiren bir kısım. Breach ile Brimstone arasında bir husumet var ve Brimstone da hani Breach'e yardım ediyor. Kuzeninin bir akrabasının dışarı çıkmasına yardım ediyor. Breach de işte birazcık daha nasıl denir mahcup, kırgın bir şekilde teşekkür ediyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Zaten ses tonundan da bunu anlayabiliyoruz. Bu ses mesajlarında esas dikkat etmemiz gereken nokta Harbor'ın söyledikleri. Harbor çünkü yeni haritayla alakalı, çiçeklerin şehriyle alakalı konuşuyor. Legion'un yani Omega dünyasındaki ajanların bu iki dünya arasındaki, çoklu evrenler arasındaki bağlantıyı açarak hani aktifleştireceğinden bahsediyor. Fakat Harbor diyor ki yani burada şoku emecek bir şey yok, böyle bir teknoloji yok. Böyle bir şey gerçekleşirse diyor şehrimdeki, ülkemdeki insanlar diyor yani milyonlarca kayıp olabilir, kayıplar olabilir. Bunu dile getiriyor. Kısacası bundan endişe duyuyor. Belki burada şok emici bir şey yok diyerekten yola çıkarak yeni gelecek olan ajanımızın da bu tarz bir özelliği, hikayede bu tarz bir konumu olabilir diye de düşünebiliriz. Çünkü baktığınız zaman bu yeni harita hikayesi içerisinde Astra bulunuyor, Killjoy bulunuyor. Daha öncesinde portal açılırken Neon'un güçlerinden yararlanılmıştı. Aynı zamanda Fracture haritasının hikayesinde Chamber çok önemli bir rol oynuyor. Dolayısıyla bu harita sonrasında gelecek yeni ajanımız bu şok emici görevi üstlenebilir. Bence bağlanacak nokta şu şekilde olacaktır. Legion'un o bağlantı noktasını açmasını istemiyoruz. Bir operasyon ekibi toparlanacak. Legion'la kapışacak. Ve hani belki bu Pearl üzerinden de gerçekleşebilir. Portallar aracılığıyla Omega dünyasına geçip Legion'la bir kapışma gerçekleşebilir. Hani videonun başında da söylediğim gibi Legion ile Alpha dünyasındaki Valorant protokolünün bir kapışmasını izleyeceğiz. Yine bu bağlamda Force Atlas'ı da bu kapışma içerisinde göreceğimizi düşünüyorum. Bu noktada zaten Harbor'ın çabasını görüyoruz. Ülkesindeki insanları kurtarmak istiyor. Etkilerinden kaçınmak istiyor Legion'un bağlantı noktasını açmasının etkilerinden. Birazcık böyle kapışma öncesi, savaş öncesi hazırlık, sessizlik gibi düşünebiliriz şu anki bulunduğumuz evreyi. Kafama böyle çeşitli çeşitli teoriler geliyor ama daha fazla da uzatmak istemiyorum hani elde olan ses mesajlarıyla. Yine ilerleyen videolarda bunu daha ayrıntılı bir şekilde konuşuruz. Siz neler düşünüyorsunuz? Teorileriniz neler? Bunları yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.